Merhabalar, Türkiye Gençlik Vakfı Bulancak İlçe Temsilciliği Medya ve İletişim Ofisi Sorumlusu Hilal DİKGÖZ. Medya ve İletişim Ofisi olarak zaman zaman bu tarz programlar gerçekleştireceğiz. İlk programımızı başkanımızla yapmak istedik. Başkanım buyurun, sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle tüm izleyicilerimizi selamların en güzeli olan Allah'ın selamı, rahmeti, bereketiyle selamlıyorum. Tüm hemşehrilerimize, gençlerimize de en kalbi muhabbetlerimi sunuyorum. İsmim Ubeydullah Göktekin, Türkiye Gençlik Vakfı Bulancak İlçe Temsilcisi olarak 4 yıldır görev yapmaktayız.
TÜGVA'nın açılımı nedir?
TÜGVA, biraz önce de söylediğim gibi Türkiye Gençlik Vakfı'nın kısa adıdır, kısaltılmış adıdır. Bu şekilde de yaygın olarak kullanılmaktadır.
Peki TÜGVA yani vakfımız ne zaman kuruldu?
TÜGVA 2014 yılında Türkiye genelinde 81 il ve 500'den fazla ilçede kuruldu. 2017 tarihi itibariyle de, Temmuz 2017 tarihi itibariyle de Bulancak'ta vakıf merkezimizi kurduk ve Bulancak gençliğine hizmet etmeye devam ediyoruz.
Biraz önce de cevapladınız ama ben tekrar almak istiyorum. Tüm Türkiye'de faaliyet gösteriyor mu?
Evet, şöyle 81 il demiştim. Şu an 81 ilin tamamında 500'den fazla ilçemizin fazlasında nüfusun %80 oranı diyebiliyorum. %80 oranında Türkiye Gençlik Vakfı olarak Bulancak gençliğine ve Türkiye gençliğine hitap etmekteyiz.
Peki TÜGVA yani biz kimlere hitap ediyoruz?
TÜGVA adı da üstünde gençlik, gençlik yanında halk, yani 7'den 70'e aslında herkese hitap ediyoruz. Çünkü bugün gençliğe hitap etmek demek aslında halkın tamamına hitap etmek demek. Gençliğe hitap etmek demek, dedelerimize hitap etmek demek. O yüzden çok hitap kitlesi aramıyoruz. Biz kendini genç hisseden, kendini genç gören, biz gençliği şöyle tanımlıyoruz. Üretimi durmayan, sürekli bir üretim olan, sürekli düşünen herkesi genç olarak kabul ediyoruz. Yoksa gençliği biyolojik doğum tarihlerimize sıkıştırmıyoruz. Evet.
Teşekkürler. Biraz da projelerimizden bahsedelim. Mesela bizim çok geniş çaplı yaz okulu diye adlandırdığımız projelerimiz oluyor. Biraz onlardan bahsedelim.
Evet, projelerimiz bizim vazgeçilmezlerimizdendir. Sürekli proje, proje, proje deriz. Bizim için projeler çok önemli ve gençliğe dokunma kaynaklarımız aslında proje. 2017'de kurulduk dedik. Bu sabahki baktığım sayıda 796 kadar Faaliyete imza atmışız elhamdülillah. Bu faaliyetler içerisinde işte gençlik söyleşilerimiz, işte gezilerimiz, doğa kamplarımız, işte gençlik kulüplerimiz, aksiyon genç dediğimiz ortaokul öğrencilerimize işte Kur'an kurslarımız, lise öğrencilerimize yönettiğimiz değerler eğitimi programlarımız, işte kadın aile koordinatörlüğümüz bünyesinde yaptığımız işte hanım söyleşileri, aile okulu, evlilik okulu gibi programlarımız ve en önemlisi sizin de dillendirdiğiniz gibi yaz okullarımız. Geçen, tabii bu sene yapamadığımız için geçen yıl diyemeyeceğim, önceki yıl Bulancak'ta 3 farklı okulda 500'den fazla öğrencimiz, 50'den fazla öğreticimizle harika bir yaz okulu gerçekleştirdik. Allah nasip ederse önümüzdeki yaz, artık pandemi dönemi nasıl etkiler bilmiyorum ama inşallah Rabbim de bu vesileyle bizleri bir an önce ümmeti Muhammed'i, bütün insanlığı bu dertten, bu hastalıktan kurtarsın. Hayatını kaybedenlere de Allah'tan rahmet, hastalarımıza da şifalar dilemiş olalım bu vesileyle. Yaz okulumuz Bulancak'ta artık bir marka oldu. İnşallah önümüzdeki yıl 5 farklı okulda yine 700'den fazla öğrenciye bir yaz okulu yapmayı planlıyoruz. Ve buna benzer eğitim programlarımızı da hızlı bir şekilde artırıyoruz.
Teşekkür ederiz. Peki tüm bu hizmetlerimizin bir bedeli var mı? Mesela biz çok soru geliyor. Yani siz bu kaynağı nereden buluyorsunuz ya da alıyorsunuz?
Yani şöyle, işin aslı bedelsiz hiçbir şey olmaz. Bedel mutlaka ödeniyor, bedel mutlaka var. Ben şunu söyleyebilirim. Evet, bu işin yaptığımız her hizmetin, her projenin, her etkinliğin bir bedeli var. Bedel nasıl karşılanıyor? Bedeller hayırsever vatandaşlarımız, yönetimdeki arkadaşlarımızın gayretleri, sokağa çıktığımızda, projemizi sunduğumuzda bizlere destek olan esnafımız, yakınlarımız, tanımadığımız halde projelerimizi görüp ne güzel projeler gerçekleştiriyorsunuz diyen hemşehrilerimiz bu faaliyetleri karşılıyor. Tabii ben bu arada şu detaya da değinmeden geçmek istemiyorum. Belki birazdan yine konu gelecektir. Bulancak Belediye Başkanımız Recep Yakar ağabeyimiz Bulancak gençliğinin yanında. Yani o Allah razı olsun gerçekten Bulancak gençliği için çok güzel destekler veriyor. Mesela şu anımı anlatmadan geçemeyeceğim. 16 Temmuz 2017 günü, yani 15 Temmuz'un birinci yıl dönümü etkinlikleri yapılacak. Biz işte görev tevdi edildi. Bir yerimiz yok, bir yer lazım. Daha görevi almamızın üzerinden 8-10 saat geçmiş. Gecenin saat 3'ünde demokrasi nöbeti sırasında belediye başkanımızın yanına gittiğimizde, başkanım bize böyle böyle bir görev verildi.
Bulancak gençliğini TÜGVA olarak biz şey yapacağız deyince Başkan Bey tabii ya eyvallah çok güzel işte bina lazım deyince hiç düşünmeden hemen bize bundan şu anki mekanımızdan önceki yeri tahsis etti. Hatta ilk iki tabelamızı da kendi bizzat cebinden karşılayarak Bulancak gençliğine hibe etti. Allah razı olsun. Yani bunun yanında yine çok değerli büyüklerimiz, adını burada sayamayacağımız, saymaya başlarsam unutacağımız büyüklerimiz de olacaktır. Destek noktasında Allah'ın izniyle çok sıkıntı yaşamıyoruz ama tabii mekanla alakalı birazdan büyük bir ihtimalle soracaksınız. Desteksiz bu işler olmuyor. Gençliğe yatırım, geleceğe yatırımdır. Destek verenlere Allah razı olsun diyoruz biz.
Evet, Allah razı olsun kendilerinden. Bina vesaire dedik. Biz Bulancak'ta konum olarak neredeyiz? Yani gençliğimiz bize nereden ulaşabilir?
Bulancak'ta konum olarak aslında herkesin başka konumu tarif edeceği yerdeyiz. Başka konumları çok rahat tarif edeceği yerdeyiz. Bulancak'ın merkezindeyiz. Bulancak'ın göz bebeğindeyiz. Bulancak'ın cazibe merkezindeyiz. Eski İskele Kafe Restoran olarak bulunan altıgen bina olarak bilinen iki yolun arasında İskelebaşı mevkiindeyiz. Bütün gençliğimizi de bu vesileyle burayı, bu mekanı, kendi mekanlarını, kendi merkezlerini görmeye davet ediyoruz.
Bizim Bulancak olarak çok sık kullandığımız, telaffuz ettiğimiz bir kelime var. Akıllı vakıfçılık.
Evet, akıllı vakıfçılık.
<laughs> Biraz da akıllı vakıfçılıktan bahsedelim. Nedir bu akıllı vakıfçılık?
Evet, akıllı vakıfçılık şöyle, akıllı telefon, işte akıllı ekranlar, işte akıllı arabalar, akıllı evler gibi şeylerden bahsediyoruz. Biz de bu işi akıllı vakıfçılığa döktük. Biz kendimizi kurulduğumuz günden bu yana yeni nesil vakıfçılık olarak, yeni nesil gençlik vakfı olarak nitelendiriyoruz. Tabii bu cümleyi kullanırken de altını doldurmak gerekiyor. Yani sözde yeni nesil olmamak gerekiyor. Yeni nesili çok iyi anlamak, yeni nesille alakalı o kodları çok iyi okumak gerekiyor. Yeni neslin heyecanını çok iyi okumak gerekiyor. Biz de ekibimizle bunu okuduk ve kendi Bulancak olarak, kendi arkadaşlarımızla, kendi yazılımcı ekiplerimizle bir sistem oluşturduk, yazılım sistemi oluşturduk. TÜGVA puan ve TÜGVA indirim diye iki tane sistem. Hatta yani vakıf içinde kullandığımız başka, buna entegre çalışan başka sistemler de var ama hani ben gençliğimizi dışarıya bakan yüzümüzü aydınlatmak anlamında söylüyorum. TÜGVA puan mesela bütün gençlerimize bir akıllı barkod geliştirdik ve bunları hani ceplerinde üye kimlik kartı gibi taşımasınlar. Artık hangi çağda yaşıyoruz dedik. Dijitale taşıyalım dedik. Bir dijital kimlik kartı geliştirdik ve onları da web sayfamıza koyduk. Web sayfamızdan üyelerimiz, gençlerimiz bunları kendi bilgileriyle, kendine has özel bilgileriyle sorgulayarak O ekranlara ulaşabiliyor. Bu ekranlar ne işe yarıyor diye soracak olursanız, son zamanlarda sosyal medyada da paylaşımlarını çok sık yapıyoruz. Bulancak'ta 15'ten fazla esnafımızla gençlik hayranı, Bulancak gençliğine biz de varız diyen esnafımızla anlaşmalar yaptık. O anlaşmalardan indirimli alışveriş imkanı sağlıyoruz. Yine gençlerimiz katıldıkları etkinliklerden işte sabah namazı, işte gençlik söyleşileri, gençlik kulübü, işte mini sohbetler, işte geziler, kamplar gibi etkinliklerden her bir etkinliğin karşılığında bir puan var. O puan neticesinde puan kazanıyor ve en yüksek puan kazanan gencimiz ödüllendiriliyor. İşte geziye gideceksek önceliklendiriliyor. İşte kırtasiyeden alışveriş yapılacaksa kırtasiye çeki veriyoruz. Bu şekilde tamamen onların da ilgisini çeken, onların da yaptığında hoşlandığı projeleri onların hayatına koymaya çalışıyoruz.
Evet, TÜGVA'lı olmanın avantajları.
Bu arada akıllı vakıfçılık, şimdi yeni bir şey daha geliştiriyoruz, sözünüzü unutmayın. Artık TÜGVA'nın kapısı da akıllı. Kapılar herkese açık ama üyelerine daha fazla açık. Onunla alakalı da bir akıllı kapı sisteminde gerçekleştiriyoruz inşallah.
Evet, yani TÜGVA'lı olmanın birçok avantajı var.
Tabii. Aynen öyle.
<laughs> Bulancak Kitap Kahve Projesi. Biraz da bu projemizden bahsedelim.
Bulancak Kitap Kahve Projesi şu an bizim en gözde projemiz, en özel projemiz. Daha başlamadık. Reklamını kısmen yaptık. Bulancak halkına evet böyle bir şey de varmış dedirttik. Ama inşallah 15 Mart'tan itibaren Nisan ayı gibi başlayacak. Gençlik Spor Bakanlığı'na Ağustos ayında biz proje ekibimizle bir proje hazırladık. Bulancak gençliğine nezih bir ortam oluşturma projesiydi bu proje. Ve Ağustos ayında hazırladığımız proje kabul edildi. Eylül ayı gibi. Özür diliyorum. Aralık ayı gibi kabul edildi. Ne var bu projenin içerisinde? Şu an bulunduğumuz kat, vakfımızın ikinci katı. Burayı Bulancak Kitap Kahve açacağız. İşte bu bölgeyi komple donatacağız. İşte kütüphane, ders çalışma masaları, işte sandalyeler, koltuklar yerleştireceğiz. Gençlerimiz dilerse çantalarını alıp ders çalışmaya gelebilecekler. Dilerse kulaklığını takıp iskele manzarası eşliğinde müzik dinleyebilecekler. Hiçbir şey yapmak istemezlerse çayını, kahvesini ücretsiz bir şekilde içebilecekler, yudumlayabilecekler, arkadaşlarıyla sohbet edebilecekler. Yani gençlik için zaman geçirecekleri nadide bir mekan hazırlıyoruz. Bu işin fiziki taraftaki çalışması. Bu projenin bir diğer ayağı da proje içerisinde işte konferanslarımız var, yazar buluşmalarımız var. Yani Türkiye'de önde gelen işte Hayati İnanç gibi isimlerin yine burada, bu binada buluşturularak yazar buluşması yapmayı planlıyoruz. İşte inşallah günler, fırsatlar el verir, doğa kamplarımız var. İşte gençlik şölenlerimiz var, böyle gençlik konserlerimiz var.
Bunun yanında sportif, halı saha, masa tenisi gibi ödüllü turnuvalarımız var. Bunlar hepsi bu projenin içerisinde ve çok kapsamlı 11 aylık bir proje. Biz zaten TÜGVA olarak bu projeleri yapıyoruz aslında ama hani az önce dediniz ya, kaynağı nereden buluyorsunuz? Biz o kaynakları daha kıt imkanlarla yapıyorduk. Şimdi bakanlığımız bize bu kaynağı hibe ettikten sonra inşallah Bulancak Gençliği'nde bu imkanları, bu faaliyetleri fazlasıyla gönül rahatlığıyla yapabiliyor olacağız.
Şöyle söylemek istiyorum. Vakfımızda üye olmak isteyen arkadaşlarımız oluyor. Evet, üye oluyorlar. Ve ilk bize yönelttikleri soru, orada ne yapıyorsunuz? <laughs>
Evet, yani toplum olarak maalesef çok kapitalist, çok seküler bir toplum olduk. Bunun farkındayım. Sürekli bir win-win, kazan kazan ilişkisi içerisindeyiz. Yani hayat bizi aslında hızlı bir şekilde oraya sürüklüyor. Yani sürekli ben oraya gidersem benim oradan kazancım ne olacak? Hayatımızın her aşamasında bu da. Yani gittiğimiz markette bile yapacağımız kazancı güdüyoruz. Ya da bir sertifika, bir belge aldığımızda bunun bana getirisi ne olacak diye bir hesap peşindeyiz sürekli. Ama biz vakıf medeniyetinin evlatlarıyız. Yani 2-3 bin yıldır bu medeniyet bizim kodlarımızda, dedelerimizin genlerinde var. Bunu sadece küllenmiş vaziyette, yani ateşi sönmüş vaziyette. Onu anlayabilsek buradaki kazancın çok daha büyük bir kazanç olduğunu, akşam yatağa yattığınızda vicdani olarak çok huzurlu bir uyku uyuyacağınızın garantisini veriyorum. Ne kazanıyoruz burada? Bizim burada tek bir kazancımız var. Allah'ın rızasını kazanıyoruz. Bu çok ütopik bir cümle gibi duruyor. Ama gerçekten Allah'ın rızasını kazanma gayretini güdüyoruz. Ben buradan da şunu ilan edebilirim. Bana çok soruyorlar mesela, ya siz işte TÜGVA'dan ne kadar maaş alıyorsunuz? İşte yönetiminiz ne kadar maaş alıyor falan diye. Ben <laughs> bütün arkadaşlarıma söylüyorum. Bizim TÜGVA'dan ben dahil hiçbir arkadaşımızın bir geliri söz konusu değil. Hatta gideri söz konusu. Yani aidatlarımız, arabalarımız, evimizden harcadığımız zamanlar, eşimizden harcadığımız zamanlar, çoluğumuzdan çocuğumuzdan harcadığımız zamanlara bakacak olursak komple gider. Ama biz bunun gelir tarafının ahirette Allah'ın huzurunda alacağımızı çok iyi biliyoruz. Ve son zamanlarda sizinle de çok konuştuk. Bir soruyla muhatap olacağımız kesin. Yani gençliğini nerede harcadığın sorusunu soracaklar bize. Bunun için hoca olmaya, alim olmaya gerek yok. Yani 5 tane cuma hutbesi dinleyen bir Müslümanın bunu duymaması mümkün değil. Biz gençliğini nerede harcadığın sorusunun en güzel cevabını vermeye çalışıyoruz. Çünkü gençliğini nerede harcadığın sorusunun cevabı şu işte çalıştım, şu okulu okudum, şu işi yaptım, şu arabayı aldım, şu evi aldım, şu inşaatı yaptım değil. Allah adına ne yaptım, Allah'ın dinine ne yaptım diye düşünmek lazım ve biz bu sorunun cevabını vermeye çalışıyoruz. Tabii ki bu sorunun cevabını bir tek Allah'a verebiliriz, Allah'a vereceğiz. Bu inanç ve şuurla çalışıyoruz. Bu inanç ve şuurla halkımıza, geleceğimize, geleceğimizin teminatlarına bu hizmetleri yapmaya gayret ediyoruz.
Evet, teşekkür ediyoruz. Peki sosyal medyalarda var mıyız ya da varsak hangilerinde varız?
Sosyal medya bizim işimiz. <laughs> Sosyal medyada varız, hepsinde varız ve sizlerin öncülüğünde sosyal medyayı çok iyi kullandığınızı söyleyebilirim. Medya ekibimizi özellikle tebrik ediyorum. Medya, basın bir kurumun vitrinidir, bir kurumun dışa açılan yüzüdür, dışarı açılan penceresidir. Orada o kurumun bütün aynasıdır aslında basın ve medya tarafı. O anlamda ben bizim TÜGVA Medya'yı çok beğeniyorum. Çok güzel kullanıyorsunuz. Yani Facebook, Twitter, Instagram, Yay, Bip, Telegram, şu an belki adını hatırlayamadığım başka medyalarda da vardırız. Ve 5-6 kişilik bir ekip çalışıyor orada. Bu da herhalde birçok kurumda olmayan bir ekiptir. Ben tebrik ediyorum. Bütün medyalarda varız. Bütün gençliğimizde, halkımızda sosyal medyalarımızı takip etmeye, bizleri oradan takip etmeye davet ediyorum yani bu vesileyle.
Teşekkür ediyoruz. Son olarak gençliğimize ne söylemek istersiniz?
Gençliğe aslında çok şey söyledik ama özetleyecek olursak bu mekan arkadaşlar sizlerin mekanı, sizler için oluşturulan bir mekan ve sizlerin geleceği için gece gündüz uyunmadan, gece gündüz gayretli çalışmalarla projeler üreten bir mekan. Biz TÜGVA olarak her zaman şunu söyleriz. TÜGVA projeleri yukarıdan tepeden inme projeler değildir. TÜGVA projeleri kendi yerli gençliğiyle, kendi öz gençliğiyle oluşturulan, onlarla hayata geçirilen projelerdir. Yani şu anki yaptığımız iş bile bizim Bulancaklı genç kardeşlerimizin teklifiyle olan işlerdir. İşte sokak röportajları yapıyoruz. Onlar yine bizim gençlerimiz tarafından yapılan projelerdir. Ben de bir şey yapabilirim diyen, ben de bir şeyler öğrenebilirim diyen bütün genç kardeşlerimizi vakfımıza davet ediyorum. Şunu iddia ediyorum arkadaşlar. Ömrünü, hayatını bu ve benzeri yerlerde başlatan, bu ve benzeri yerlerde sürdüren arkadaşlarımız her zaman ama her zaman toplumda bir adım önde olur ve hem dünyası hem ahireti anlamında kazanmış olur. Birazcık Kendimizi bulmamız lazım. Yani bu çağın gençliğini çok hor görüyorlar. Bunun da farkındayım. Ben hor görmüyorum. Ben bu çağın gençliğine dokunulduğunda, bu çağın gençliğine doğru bir şekilde anlatıldığında kesinlikle ve kesinlikle kazanıldığını görüyorum ki 15 Temmuz bu çağın gençliğiyle kazanıldı aslında. Yani evet, 15 Temmuz'da o sokaklara, tankların altına yatan gençlere baktığımızda 20-22 yaşındaki gençlerdi. Şimdi gençlere bir Z kuşağı diye bir isim taktılar. Yani bilimsel olarak gerçektir, doğrudur, değildir. Çok önemli değil. Ben işin o tarafında değilim. Ama Z kuşağı aslında ötekileştirmenin adıdır. Yani bir kuşak isimlendirmesi, evet sen bizden değilsin, biz senden değiliz, siz farklısınız demektir. Onun kibar şeklidir büyük bir ihtimalle. Biz bir bütünüz hocam. Yani bu gençlik, Peygamber Efendimiz döneminde 1400 sene önce de gençlik problemdi. O toplumda gençlik problemdi. Büyük bir ihtimalle 500 sene önce de bir problemdi. Ama her gençlik kendi çözümünü üretti. Her gençlik kendi geleceğini kurguladı aslında. Ben bu dönemin gençliğinden de çok umutluyum. Bu vesileyle sakın ha biz işe yaramayız, bizi dışlıyorlar, biz zaten sorumsuzuz, biz zaten bizden geçmiş gözüyle bakmayın. Sizleri TÜGVA'ya, Türkiye'nin Gençlik Merkezi'ne, Türkiye'nin Gençlik Vakfı'na davet ediyoruz. Gelin bir çay içelim, bir sohbet edelim, bir tanışalım. Tanımak sevmektir. Tanıdıkça bizi seveceğimize inanıyoruz. Bizimle alakalı bir ön yargınız varsa buyurun gelin beraber açalım. Ben konuşarak aşamayacağımız, konuşarak aşılamayacak hiçbir sorunun olduğuna inanmıyorum. Birazcık meraklı olursak, birazcık sorgular, birazcık sorarsak büyük bir ihtimalle doğru kanalda buluşabiliriz diye düşünüyorum. Herhalde gençlik için söyleyeceklerimiz bu kadar yeterlidir diye düşünüyorum.
Başkanım teşekkür ediyoruz.
Eyvallah, ben teşekkür ediyorum.
Keyifli bir sohbet oldu bizim için.
Eyvallah.
Yayınımız burada sona ermiştir. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeye devam edin.